Odaya. Artık çok geç Marmelat, sahnedeyiz. Anne ne olur ya. Marmelat? Efendim anne. Annem döner misin? Dönüyorum. Marmelat lütfen döner misin? Bak herkes şu anda seni izliyor. Anne vallahi utanıyorum diyorum. Marmelat'a bir alkış alabilir miyim? Anne insanları gaza getiriyorsun. <laughs> Hayır. Sana hoş geldin diyorlar Marmelat. Lütfen dönüp güzelce alkışladılar bak. Lütfen dönüp selam verir misin? Bütün arkadaşlarım buraya toplanmış değil mi çocuklar? Görüyorum çok da güzel olmuşlar. Üstündeki kıyafetler, saçındaki tokalar. Herkes çok güzel. Tamam, selam verir misin Marmelat? Tamam. Evet. Ne oldu anne? Annem ne yaptın? Selam nerede? Marmelat sen selam falan vermedin. Gerçekten verdin anne. Hayır sen e, e, yaptın. Anne ne yapıyorsun? Kendini rezil ediyorsun. Ne diyorsun? İyi de annem bizde mikrofon var. Ama onlar da bağırdı. Marmelat onlar bağırmadı. Birçok kişinin, birçok kişi aynı anda aynı şeyi söylediği için sesi yüksek çıktı değil mi çocuklar? Ama bizim mikrofonumuz var. Senin bağırmana gerek yok. Sen normal bir şekilde söylesen de arkadaşların bunu duy- duyar anneciğim. Ne yapıyorsun? Bekliyorum. Neyi bekliyorsun? E anne onlar da bana soracak nasılsınız diye sordun. Ah evet, birisi nasılsınız diye sorduğunda nezaket gereği biz de sorarız değil mi çocuklar? Marmelat biz neredeyiz? Güzel insanların olduğu yerdeyiz. Hayır annem. O çocuk Osmaniye ne dedi? Evet Marmelat. Anne aşk olsun ya. Ne oldu Marmelat? Bak o kız da Osmaniye diyor. Tamam evet zaten Osmaniye'de, Osmaniye'deyiz. Tamam da ne zaman geldik? Ha. Ya hep de öyle yatıyorsun anne. Çocuklara ne yaptın? <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Çocuklar arkadaşların kendilerine neyin yarar sağlayacağını çok iyi biliyorlar değil mi çocuklar? Ana ben dayanırım. Hayır annem dayanamazsın. Çocukların belli bir uyku saati vardır değil mi? Bir nedenle onlara geç saatte yatma izni vermiş olabilir. Ama ben senin annen olarak saat dokuz buçukta yatmanı istiyorum. Allah'ım yarabbim ya! <laughs> Marmelat kafanı kaldırır mısın? Ama onlar geç yatabiliyorlar. Hayır boş ver onları. Ben senin dokuz buçukta yatmanı istiyorum. Arkadaşlarına hatta söz verebilirsin Marmelat. Arkadaşlar sizler büyük olarak Marmelat'a örnek olacaksınız. Seni duyuyorum anne. <laughs> Tamam Marmelat işte sözünü ver. Bundan sonra saat geç dokuz buçukta uyuyacağımı söz veriyorum. <laughs> Bir alkış alabilir miyiz? <laughs> Ama burada kendi sağlığına, kendi gelişimine dikkat etmesi güzel bir şeydir değil mi? Gerçekten öyle miyim? Görüyorum onu. Hayır lütfen Marmelat, burada çok rahatız. Anneciğim, ana aklın orada kaldı. Oraya oturabilir miyim? Ki çocuklarının bulunduğu yer burasıymış. Şaka yapıyorsun. Hayır, şaka yapmıyorum. Nasıl yani? Siz Türkiye'nin en akıllı çocukları. Bana sor bana. Haydanları seviyor musunuz? Peki okulda öğretmenlerinizi sakın dinliyor musunuz? Arkadaşlar okula yazda dinliyoruz. Ana ok diliyorsunuz ki de okuyacağım. Tamam. Osmaniye, Osmaniye. Sen tarih dolu muhteşem bir şehirsin. Aşağısıyla yukarısıyla bereket dolu. Namı değer Çukurova. Neydi? Çukurova, Çukurova. Harikasın. Çukurova içindesin. Evet Marmelat, bir tane daha balonumuz e, böylelikle e, artık çöp olmuş oldu. Özür dilerim anne ya. Gerçekten özür dilerim. Gerçekten bir daha yapmayacağım. Evet, yani annelerimiz yapma dediği zaman gerçekten dinlemeliyiz çocuklar. Haksız mıyım? Dokuyorum, dokuyorum, anlamaya çalış diyorum.
Abi kaybolmuş.
Ama bakmasına izin verdim. Sadece almaya çalışmamışsın. Bence bu kadar yeter. Doğru söylüyorsun. Bazı arkadaşlarınız salonda e, balon patlayınca sesinden korkuyor. Arkadaşım, nasılsın? <laughs> Çok tatlısın. Sahneye gel yavrum. Dikkat, yardım eder misin? Bunu birazcık öne çekelim. Ay anasını, sen ne kadar güçlüsün. Miraç'ı gördünüz mü? Miraç vallahi maşallah sana. Tamam. Nerede Mira? Ana balon sönmüş. Tamam, onu şişiririz bir dakika. Tamam, olabilir. Ee, Meyra, sen marmelatın bu elini tut. Ana sakın bırakma, tamam mı? Sen de bu balonu tut şimdi. Tamam. Evet, şimdi alabilirim balonu. Aa, aa. Marmelat balon saçlarını çekiyor. <laughs> Annem nereye? Marmelat. Çarnağını kırıyorsun, farkında mısın? <laughs> Gel sarılsın marmelat sana. Bir, iki, üç. Ha. Ne yapıyorsun acaba? Gel, korkma yavrum.